Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün videoma bu çayımla başlıyorum çünkü bugün iş yapmıyorum. Allah tarafından izinliyim arkadaşlar. Allah dedi ki sen durmazsan ben seni durdururum Nilüfer dedi ve bir soruya da cevap vereyim arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz beni her yaştan izleyen sevgili kıymetli dostlarım var ve bir sevimli kardeşim dedi ki Nilüfer ablacığım sukulent bakımını baştan A'dan Z'ye anlatır mısın? Tabii ki anlatırım dedim seve seve. Şimdi ben kanalımı açtığımdan beri hep sukulent bakımlarını anlatıyorum. Şimdi benim bahçemde her aşamada sukulent görebilirsiniz. Yaprak formundan tutun da bebekliği, klastırı, anacı, çeliği gibi gibi. Şimdi bu işe ilk başlayan arkadaşlar size tavsiyem kesinlikle klasik türlerle başlayın. Mesela neyle başlayın? Grapto ile başlayın, Baldi ile başlayın, Fred Eves ile başlayın, Sedumlarla başlayın, Jelly, Letizia, bakın Jelly Bean arkadaşlar bu. Letizia'yı da zaten bilirsiniz. Şimdi cluster'ını göstereyim. Şimdi diyelim bir tane sukulent aldınız ve çoğaltmak istiyorsunuz. Sınırlı da bütçeniz var. Ben kanalımı açtığım ilk zamandan beri ne diyorum arkadaşlar, ben çok pahalı topraklar yapmıyorum ve sonucu görüyorsunuz bakın. Ve ben çok yağmurlu, soğuğu bol bir memlekette yaşamama rağmen arkadaşlar bakın bahçe toprağı, orman toprağı olabilir. Bahçe toprağınız yoksa ne bileyim orman yoksa bahçe olur. İçine geçirgenliği sağlayacak. Herkes aynı imkanlara sahip olmayabilir. Bakın imkanı olanlar tabii ki alsınlar ama imkanı olmayan ya da imkanı olduğu halde gidemediği ya da uzak yerlerde oturan arkadaşlar kargoyla da alamıyor olabilir. Kargo gitmiyor olabilir o bölgelere. Yani bir yazlık yerde oturuyordur. Yani yazlıktan kastım öyle deniz kenarı değil. Hani daha çok köylük var yerleri. Çünkü köylere kargolar gitmiyor arkadaşlar. Ben Hakan'dan, arkadaşımdan biliyorum. O çünkü benim kargolarımı almaya Hendek merkeze iniyor gibi gibi.
Şimdi taş, toprağınızı taşla geçirgen hale getirebilirsiniz. Fındık kabuğuyla. Eğer ki kurak bir yerdeyseniz perlit katın ama benim gibi yağmuru bol olan Karadeniz bölgesindeyseniz perlit katmayın. Ben mesela kiremit irmiklerinden kullanıyorum. Eğer ki evinizde varsa, mesela bahçelerde genelde olur. Eski evlerin kiremitleri, tuğlaları bahçelerin bir kenarında olur. Bizim hala öyle Sarımeşe'de onları parçalayarak ya da inşaatlardan artan tuğlalar olabilir. Onları parçalayarak toprağınıza karıştırabilirsiniz. Toprak hazırlamakla anlatmaya başladım size işi. Çiçek toprağı, torf, torfunuz yoksa ağaç altlarındaki arkadaşlar bakın ağaç altlarındaki yaprakları kullanabilirsiniz. Onlar bir nevi humustur ve burada çok kullanılır. Fındık kabuğu dedim ama sakın ceviz kabuğu kullanmayın. Bakın benim ta yapraklıktan bugüne bahçede yere attığım yapraklar arkadaşlar bunlar. Ve toprağınızı yaptınız. Yani toprağınıza çoğu kişi işte vermikülit koyun, şunu koyun, bunu koyun. Tabii ki koyabilirsiniz. Koymayın demiyorum ben. Sadece diyorum ki eğer ki sınırlı imkanlarda iseniz benim dediğim usullerle de yetiştirebilirsiniz. Zaten sukulentler arkadaşlar bakın çok çabuk hava ile kök salabilen bitkilerdir. O nedenle ben vermikülit kullanmıyorum. Köklendirici kullanmıyorum. Onu da söyleyeyim. Toprağınızda ne var? Bahçe toprağı var, orman toprağı var. Orman toprağını yalnız bir hafta güneşte karıştıra karıştıra bekletin. Ben çünkü öyle yapıyorum. Elekten geçirin. Zararlı şeylerini atın. Sonrasında ne yaptınız? Geçirgenliği sağlamak için işte tuğla kırdınız ya da dere taşı topladınız ya da etrafınızdan taşlar topladınız. Lav taşı da olur. Lav taşı da koyabilirsiniz. Pomza taşı koyabilirsiniz. Bunlar hep birbirine ikame eden, birbirinin yerine geçen malzemeler. Bakın arkadaşlar, bakın toprağı böyle bir toprakta bakın nasıl büyümüş yani. Büyüyor. Yani Allah ol diyor. Oluyor arkadaşlar. Oraya da almamışım orayı, bak orada unutmuşum onu. Şimdi toprağı hazırladınız. İçine mutlaka ve mutlaka yanmış ahır gübresi koyun. Gübre şerbetinden yapın. Çayımdan da bir yudum alayım sizlerle birlikte. Gübre şerbetinin anlatımını hep yaptım kanalımda. Tekrar yapabilirim. Bu arada şunu da söyleyeyim. Gübre şerbetini arkadaşlar ben icat ettim demiyorum. Ben bu yöntemi uyguluyorum. Ve uyguladığımı da sizlere anlatıyorum. Çünkü hani Instagram'da gördüm. Bana Instagram'dan bir gönderme yapılmış.
Şimdi arkadaşlar toprağınızı yaptınız. Gübre, yanmış ahır gübresi mutlaka kullanın. Yanmış ahır gübresini toprağınıza karıştırın ya da benim yaptığım gibi gübre şerbeti yapabilirsiniz. Gübre şerbetini kanalımda hep anlatıyorum. Eğer ki Nilüfer abla gübre şerbetini tekrar anlat derseniz de anlatırım. Şimdi sukulentlerin arkadaşlar böyle güzel olanları yapraklarından topluyorsunuz. Aynen benim gibi. Bunlar arkadaşlar bahçeden çıkan yapraklar. Çünkü ben yer seramı biliyorsunuz düzenledim ya. Yer seramı düzenlerken ki çıkan yapraklar. Bunları şöyle birkaç gün kurutup bekleyin arkadaşlar. Bakın bunları böyle kurutup derken şuraları kuruyacak. Bakın şu kısımları. Bir de ben bakın şunları da ayıracağım, atacağım. Çünkü ben bunu sağlam diye almışım. Bakın buradan pörsümüş bu. Bu ayrılacak. Bunu kullanmayacağız. Böyle sağlam sağlam olanları alıp arkadaşlar şu bağlantı kısmı kuruyana kadar böyle kurumasını bekleyin. Böyle şey yaparak da bekletebilirsiniz. Yani böyle yere yayarak, sererek kurutursanız daha iyi olur. Ben şimdilik böyle toplamışım. Bunları hazırlanmış olduğunuz arkadaşlar torf, bahçe toprağı ve yanmış ahır gübresi ya da perlit karışımlı. Bakın bu ilk yaprak yatırmada taş kullanmayın. Daha çok toprak ve gübre ağırlığı olsun. Ve yaprakları arkadaşlar şimdi hemen göstereyim, yavaş yavaş oraya gidelim. Yaprakları şeye yatırın. Toprağın üstüne yatırın ama opalina gibi dolgun, büyük, etli, sulu yapraklı olanları arkadaşlar ne yapıyoruz? Toprağa hafiften batırıyoruz. Tıpkı şunun gibi bakın. Tıpkı şunlar gibi. Ve böyle dizdikten sonra arkadaşlar bakın şöyle toprağın üstüne böyle bırakıp dizdikten sonra bunlar böyle bebiş oluyorlar. Bakın benim bebişler. Bunları da ipe dizerek yapmıştım. Bir yöntemde kurumuş olan yaprakları arkadaşlar kuru biber dizer gibi ipe diziyoruz. Onlar kök saldıktan sonra toprağa dikiyoruz. Ben bu sedum, burrito ve morganium yaprakları da arkadaşlar gelişi güzel buraya böyle atmıştım. Bakın onlar da bebek oluyorlar. Ve bir sonraki aşama bu. İlk aşama şuydu arkadaşlar bakın. İkinci aşama, ay pardon saksıya çarptım. İkinci aşama bu. Bu ve üçüncü aşama da bu. Sonrasında da bunları artık saksılayabilirsiniz tıpkı bunlar gibi. Şimdi İş bu şekilde olmuyor. Daha bitmedi. Sukulent ve kaktüs yetiştirmek çok kolay bir şey değil. Nedir? İkinci aşamada arkadaşlar konumlandırma çok önemli. Bakın konumlandırma o kadar önemli ki sukulentlerinizi arkadaşlar sabah güneşi yere gören bir yere koyabilirsiniz. Esinti almalı. Çok sıcakta yaprakları yanar, çürür, erir, gider, haşlanmış makarna gibi olur. Yazın ve kışın farklı cepheler kullanabilirsiniz. Ben çünkü videolarımda hep görüyorsunuz. Kışın arkadaşlar güney cepheye koyabilirsiniz. Balkonunuzda daha çok, daha fazla güneş alan yere. Yazın da biraz daha güneşten korumanızda fayda var diyorum ben. Şimdilik bu şekilde anlatayım kısa kısa. Yağmur da çok yağıyor. Bugün yağmur var arkadaşlar. Ve şunu da söyleyeyim. Nilüfer Hanımcığım ne zaman sulayacaksınız dediniz. Bakın yağmurun altına bıraktım. Bugün üçüncü günleri ve üçüncü günde bunları arkadaşlar yağmur suyunun altına bıraktım ki ne olsun, toprak nemliliğini kaybetmesin. Alt yaprakların senişmesi çok normaldir. Önemli olan üst yaprakların canlı kalması. Şu kaktüsüm de arkadaşlar ben Hollanda'dan almıştım. Özel bir İtalyan kaktüsü. O da ne kadar güzel, ne kadar şirin. Ne yapmış? Renklenmiş. Evet arkadaşlar, artık bugün kendime tatil verdim diyorum ama pek de tatil veremiyorum gibi. Yine işler yapılıyor evin içinde ama tabii işler yarım kalınca da insan huzursuz oluyor. Ama bana hep yazmışsınız Nilüfer'cim kendine dikkat et diye. Bakın arkadaşlar, Prima Donna. Geçen Pink Donna demişim bunu arkadaşlar. Arada böyle netlik gidiyor. Prima Donna Variegata arkadaşlar. Bunlar hep benim bebeklikten üretmiş olduğum arkadaşlar Fred Eves'ler. Bakın bebeklikten diyorum, pardon, yapraktan. Bakın böyle sallıyorum gidiveriyor. Biberler, acı biberler, müthiş acı arkadaşlar bunlar. Felaket acı. Clamatis müthiş ihtişamıyla burada ve şimdi. Ha, Letizia hangisi? Letizia bu mesela. Letizia'yı da, gerçi bu Letizia'ya benziyor. Letizia'nın farklı bir türü de Letizia buna benziyor. Şimdi bahçenin ön tarafında, ben o tarafa doğru gideyim yavaş yavaş. Onu da göstermiş olayım. Bakar mısınız şu güzellere, şu tontoşkolara? Şu mesela çok farklı bir görüntüsü var. Özellikle erkek takipçiler bu tarz sukulentleri daha çok seviyorlar. Çünkü görselliği bir başka oluyor. Yağmur suyu sukulentler ve kaktüsler için nedir?
Bulunmaz bir şifa. Yani arasanız bulamazsınız içindeki vitaminleri, insan eliyle yapamazsınız. Domateslerim de 2 günde burada ne kadar büyümüşler ya. Maşallah subhanallah size. Ve arkadaşlar şimdi ya bu arada bu çok güzel oldu ya. Maşallah subhanallah. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Bir açtı bir açtı ki sormayın gitsin yani. Bahçenin her yerinden bir hazine çıkıyor Nilüfer abla demişsiniz. Evet, bakalım bahçeyi böyle araştırıp arayıp taradıkça bir şeyler çıkıyor tabii ki. Şunun renklerine bakar mısınız? Nerede var? Hangi ressamın tablosunda var bu renkler? Allah'ımıza binlerce kere şükürler olsun ki bize bu güzellikleri görüp anlamayı, büyütmeyi ve onlarla yaşama keyfini vermiş arkadaşlar. Şimdi Letizia burada. Bakın burada da benim şöyle bir minnoş bir krasula türüm var. Diğer aşamada bu arkadaşlar bakın. Bunlar da yapraktan üretme. Genç nesil arkadaşlar merak ediyorlar. Bakın burada bir tane perleye benziyor ama purple pearl muhtemelen. Bakın Luella. Burada marom göbeği de var. Bakın böyleyken oluyor böyle. Letizia bu. Evet, Letizia bu. Çünkü soran arkadaşlar için çekiyorum bu videomu ve sizler için. Ve benim şu müthiş graptom. Bunun da bakımını yapacağım. Buna da şöyle güzel yüksek bir saksı alırsam bulursam çok çok güzel olur. Bir de sukulentler sıcağı gördü mü yeşile döner. Bakın tıpkı bu Agavoides cimetten biliyorsunuz kışın kıpkırmızıydı. Şimdi oldu yemyeşil arkadaşlar. Ay, şu küpe herkes şey demiş Nilüfer'cim değerlendirmen harika olmuş diye. Bugün yağmurlu burası. İyi ki de yağmurlu çünkü bu arada çayımı koydum. Ay, arada netlik gidiyor gibi geliyor bana ama ayarlamaya çalışıyorum. Kusuruma bakmayın. Şimdi arkadaşlar para ağaçları, sukulentlerdeki para ağaçları nasıl büyütebiliriz onu da söyleyeyim. Arkadaşlar para ağaçları büyük saksı sever, küçük saksı sevmez. Bakın kışın zirai dondan etkilenen yerlerini hep kopartmıştım. O koparttığım yerlerden nasıl güzel yapraklar verdi. Şimdi burası sulanıyor ya arkadaşlar. Buraya ben at, inek, tavuk gübresi granüllerinden de hep yaydım. Şimdi burası yağmurla birlikte bir coşacak bir coşacak ki sormayın gitsin yani. Şimdi bu küp, ben bu küpü neyle yapıştırdım onu da söyleyeyim. Japon yapıştırıcısıyla yapıştırdım arkadaşlar. Ve sadece bir parçası yoktu dediğim gibi. Bunu yapıştırmadım biliyorsunuz. Böyle kat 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 koydum. Bunu da bu yayılıcı tür arkadaşlar toparlanacaktır. Şimdi yağmur yağıyor. Yalnız şu para ağacı çok güzel, çok özel bir tür. Bakın yanlarından da patlatmaya başlamış ben yere diktikten sonra. Ve diğeri de çok özel bir para ağacı. Böyle yani. Para ağaçlarını görünce arkadaşlar iyilik yap denize at, balık bilmezse Halik bilir demişler.
Öyle Nilüferciğiniz iyilik yapmayı sever. İyilikler her zaman güzel kapıları açar. Ama arkadaşlar sizin iyiliklerinizi anlamayan insanlar varsa atın gidin hayatınızdan. Ve şimdi bakın yine bir salyangoz çıkmış şurada. Buralara ilaç atmamıştım ama olsun, o salyangoz da şöyle ya ayağımla ittiriverdim arkadaşlar. Yani onları da büyütüp burada beslemek istemiyorum. Çünkü her şeye zarar veriyorlar. Bu arada kalan şu tisifloralarım arkadaşlar canlanıyor. Birkaç tane şuradan koparttım. Nereye koydum? Ha, şuraya saksının içine diktim. Şuraya diktim. Burada yer vardı. Ve orikulalar arkadaşlar nasıl patlattı, nasıl patlattı. Bakar mısınız şuna? Yani muhteşem, muhteşem. Maşallah, subhanallah diyorum. Bakar mısınız şu güzelliklere, şu muhteşemliklere yani. Daha ne anlatayım ki? Mor siboldim orada. Ve orada da orada yani. <laughs> Ay kelimeler herhalde artık yoruldum ya arkadaşlar. Migren hapı da içince böyle oluyor. Yalnız şunların renkleri müthiş arkadaşlar. Müthiş renklendi. İyi ki bu renklenenlerden almışım. Bir de arkadaşlar bunlara benzer bir tür şurada saksının altında kalmış. Onu da çıkartırım. Onu da görürsünüz. Çaydan bir yudum daha alalım hep birlikte. Şu da çok güzel bir ionium türü. Yani rengi muhteşem, muhteşem. Şimdi ıslanıyorum ama olsun. Bir de arkadaşlar şu. Şu da çok güzel. Yani klasik ilk başlayan arkadaşlar bunu da yetiştirebilirler. Bunu da arkadaşlar. Ve şu kaktüsün renklenmesine bakar mısınız? Özcan Çiçekçilik'ten almıştım. Sare abla da biliyorsunuz oradan bol bol çekimler alır her zaman. Ya benim şu bonbon şekerime ne demeli? Bakın bonbon şekerim burada ve bu özel Variegata Haworthian, bunu da Hollanda'dan almıştım. Küpeli yine burada. Bakın küpeli burada. Sarmaşık küpelisi. Şimdi renkleri görün istiyorum. Kaktüsler hep yaprak veriyor arkadaşlar. Yani renkleri şöyle, çok da ıslandım. Ayaklarım da ıslanıyor ama hemen şöyle hızlıca bir çekim alıvereyim. Şu güzellik de muhteşem. Bunu da bu saksıya aldım şimdilik ama bunu evin ön tarafına yere dikebilirim hızlı büyümesi için. Şöyle bir görüntü alayım mı? Diktiğimden bu yana arkadaşlar nasıl sizce? Şöyle genel bir çekim alayım. Bakın şöyle genel alayım, görün. Genel alınca şöyle bir fikir sahibi olun. Yani bahçesini dizayn etmek isteyenler, Ya da ya sukulentler toplu olunca nasıl görünüyor ya da büyük saksı olunca nasıl oluyor? Büyük saksılar olunca arkadaşlar böyle oluyor. Bakın. Hele ki pulvinatamın bakımını anlatmıştım Tervurun'daki evde. Bir şey daha göstereceğim size. Geçen hafta şu para ağaçlarım burada Mayıs ayında zraidon oldu birdenbire arkadaşlar. Bakın uçlarını aldım. Uçlarından yeni yeni yavruları hep geliyor. Bakın bu da tricolor Hobbit ya da Shrek diyebiliriz. Bakın Tervurun'daki evdeyken bunun videosunu çekmiştim. Sopa gibiydi. O pulvinata, hala bu pulvinata. Büyük saksı mı küçük saksı mı? Tabii ki ve tabii ki büyük saksı. Her zaman için büyük saksı arkadaşlar avantajlıdır. Bu her şey için geçerli. Sizler geniş bir alana girdiğinizde nasıl kendinizi ferah hissedip rahat rahat yayılıyorsanız aynı şey çiçekler için de hep geçerlidir. Bakın bu da klasik bir tür. Bununla da yeni başlayan arkadaşlar devam edebilirler. Agavoides'larla kesinlikle başlamalısınız arkadaşlar. Agavoides'lar bakın. Agavoides'lar Ziraidon'a en dayanıklı olanlar. Şu saksıya bakar mısınız? Şu saksının güzelliğine. Yeşil olabilir ama muhteşem asil bir görüntüsü var. Mesela yani bu türlerle başlarsınız, sonra iyonyumlara geçersiniz. İyonyumlar suyu severler ama ziraidonlardan kesinlikle korumak gerekiyor. Tüm sukulent türlerini. Ama ziraidonlarda arkadaşlar ilk giden kivi oluyor. Onu da söyleyeyim size. İlk kivi gidiyor. Gibi gibi yağmur eşliğinde size şöyle bir bahçe keyfi yaşatmak istedim. Bakın nilüferlerim dünkü sıcakta nasıl yapraklarını büyütmüşler. Bakın harika, muhteşemler. Şu kübik frost. Kübik frost'ta da başlayabilirsiniz. Bakın bu da benim yapraktan geçen senekiler bunlar. Geçen sene yapraktan yatırılanlar bu sene böyle oluyor. Yani bir senede böyle oluyor ama böyle olmasının sebebi benim kullanmış olduğum at, inek, tavuk gübresi granülü. Ama sizler de arkadaşlar elinizde işte ne inek vardır, koyun vardır, keçi vardır. Onları kullanabilirsiniz. Ben kuş gübresi hiç kullanmadım. Tavuk gübresi dediğim gibi granülümde var, karışık. Onların da belli oranları var zaten. Ziraat mühendisleri hazırlıyorlar. Bakın kaktüsüm ne kadar güzel açıyor yani. Muhteşem. Bu arada Mersin'den Burcucuğum. Bakın kaktüsler nasıl patlatmışlar. Mersin'den Burcucuğum, dün Instagram'dan yazıştık. Sana da buradan sevgi ve saygılarımı gönderiyorum canısı. Beni Mersin'e çok davet ettin. İnşallah yolum düşerse neden olmasın. Çok güzel, keyifli bir sohbet ettik. Ama Düzce'deki arkadaş bana ulaşmak istiyormuş ama <laughs> cevap vermedi. Yani bilmiyorum, belki fırsat bulamamıştır, görememiştir YouTube'u. Seninle çok konuşmak istiyorum abla, sesini duymak istiyorum, seni çok seviyorum demiş.
Bakın bu nasıl yavruluyor, ne kadar güzel. Ortalarından da bir şeyler geliyor. Ay inşallah çiçek açsın. Çünkü arkadaşlar bu bende 4 senedir var ve minicikti. 5 santimlik saksıdaydı bunlar Belçika'ya ilk aldıklarından. Bakın çiçek açacak şu tontoşko. Hemen bunu kenara alayım da bu burada saçaktan su mu geliyor anlayamadım. Su gelmesin. Çünkü ben arkadaş oraya bakın şurayı da görüyorsunuz. Orayı tamir edeceğiz işte. Neyse. Bakın şuradaki kaktüslerim de açacak. Bunlar bir açsın var ya. Değmeyin buranın keyfine. Ben şimdi elim değmedi. Bu otları temizleyemedim. Bu otları temizleyeceğim. Bu kadar saksıyla uğraşmak kolay bir şey değil. Yani ben sadece bunlarla uğraşmıyorum. Bahçenin her şeyiyle ben ilgileniyorum arkadaşlar. Yani o nedenle ya burada da ot çıkmış. Bazen öyle yazan densizler oluyor. O densizler de zaten bahçe işinden anlamayan, yani elini sıcak sudan soğuk suya sokmayan. Görünce videoda hemen anlık o otları da yolmamışsınız. Yolmamışım ama neden yolmamışım? Ona bakacaksın yani. Ve değerli arkadaşlar, bakın şöyle şuradan şöyle bir bakın. Yerden yine böyle oturup videolar çekeceğim ya size. Arka kadrajda şöyle bir görüntü göreceksiniz. Allah'ım ya Rabbim sana sonsuz teşekkürler ediyorum. Odak nokta zoom'u birazcık daha şey yapayım. Şöyle genel görün. Bakın şu güzelliklere, şu muhteşemliklere arkadaşlar. Ve bakın Allah her şeyi özene bezene yaratmış. Yeter ki biz görelim. Yeter ki anlayalım. Yani çiçek hobisiyle uğraşıp negatif olmak, işte bu hobiyi millete ya da bizlere zindan haline getirmek arkadaşlar bu hobiye ihanettir. O nedenle ben bu şekilde yetiştiriyorum. Bu şekilde yani nasıl diyeyim, konumlandırıyorum. Herkesin farklıdır yetiştirme şekli. Ve değerli arkadaşlar, umarım sizlere de faydalı oluyorumdur. Bugünkü videoyu da <laughs> bu şekilde kapatayım çünkü ne oldu? Nilüferiniz yeterince ıslandı. Bakın Luella'da, ay çok yaklaşamadım. Luella'nın kenarları arkadaşlar böyle şey gibi olmuş. Etrafı rujlu rujlu olmuş. Bakın gittikçe de güzelleşiyor renkler yağmur yağınca. Bakın nasıl yavrulamış. Yeter ki içiniz iyi olsun arkadaşlar. Allah kalbi iyilik dolu, güzellik dolu insanlara her istediğini verir hayırlısıyla inşallah. Ama kalbi fesat, iyilik yapmışsın sana hainlik etmiş insanlara da bir santim ileriye gitmez. Ne ev sahibi olabilir, ne araba sahibi olabilir, ne de arkadaş, ahbap sahibi olur.
Öyle tek başına yaşar arkadaşlar. Şimdi hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Yeterince ıslandım. Ama sizler için değer. Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz benim bu kanalda edinmiş olduğum güzel insanlarsınız. Ve sizlerle bu kanalda olmaktan onur ve gurur duyuyorum. Ve arkadaşlar şu güzelliğimin rengi gibi hayatınızda renkli renkli insanlarınız olsun. Bakar mısınız şu nasıl renklenmiş? Kışın nasıldı? Şimdi nasıl? Benim en sevdiğim renklerdendir bu ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum. İyilik yapanlarınız bol olsun. Kendiniz için bir şey yapın. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Şimdilik hoşça kalın.